Kanalın gerçek sahibi benim. İyi seyirler. Polis abi, polis abi. Bizim Muzaffer diye bir tane arkadaşımız kayboldu da onu bulur musunuz? Lütfen size yalvarırım. Ne olursunuz. Ne olursunuz. Yavaş be. Tamam buluruz. Polise böyle yapılmaz yalnız. Neyse. Hmm, şuradaki tankı siz nerede buldunuz bakayım? Söyleyin. Şuradaki tank var ya. E, o tank biz çölün ortasında bulduk onu. Aynen çölün ortasında bulduk polis abi. Hmm, o tank bize ait yalnız. Orada unutmuşlar galiba. Nasıl ya? Çölün ortasında ne işi vardı? Unutmuşlar dedim ya kardeşim. Ha, tamam. Hem şehirde tank sürmek yasak ki. Size normal bir araba veririm. Yalnız şöyle bir şey yapın. Muzaffer'i siz kendiniz kurtaracaksınız. Tankı alıyorum, size normal bir araba vereceğim. Ee, sonra Muzaffer'i siz kurtaracaksınız. Size e, arkadaki silahlardan falan vereceğim. Muzaffer'i siz kurtaracaksınız. Bize gerekli ayarlamaları falan burada yapacağız. Hırsızın yerini tespit edeceğiz. Siz de bulmaya çalışın. Şimdilik bu tank size sizde dursun. Gidin arayın. Bulduğunuzda size güzel bir araba vereceğiz. Bu tankı bize verin. Bize lazım çünkü. Tamamdır polis komutanım. Baş üstüne hadi. Şimdi üstünüzü falan giyin bakalım. Tamam polis abi. Bunu sen giy. Hmm, çok güzel durdu bana. Turunculu. Senin ismin neydi? Hüseyin. Hüseyin sen de bunu giy. Tamam giydim abi. Kasklarınızı da takın. Hüseyin bu senin kaskın. Tamam abi. Arda bu da senin kaskın. Tamamdır, silahlarınızı da alın bakayım. Arda bu senin. Yalnız elde tutulmuyor mu ya? Arkadaşlar galiba silah elde tutulmuyor. O yüzden silah vermeyeceğim o zaman. Tamam o zaman silahları bırakın çocuklar. Hazırsınız. Hazırız komutanım. Hazırız komutanım. Tamamdır. Gidebilirsiniz. Baş üstüne, baş üstüne. Tanka binelim, haydi gidelim. Yahoo! Yeah! Tamamdır, ben bindim. Hüseyin sen de gel. Ha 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 ha. Polisler bizi hala bulamadı. Arda ve Hüseyin bizi bulamayacak dedim ben sana. Ha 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 ha. Hayır bulacaklar. Elbette beni bulacaklar. Senden tiskiniyorum artık. Tiskiniyorum senden. Bıktım artık. Hmm. Kaleye geç de birazcık futbol oynayalım. Futbol çok seviyorum. Hangi takımlısın bakayım sen? Ben Galatasaraylıyım. Ne? Galatasaray mı? Çabuk Fenerbahçeli olacaksın. Fenerbahçeli olacaksın yoksa döverim seni. Hayır ben Galatasaraylıyım dedim sana. Çabuk Fenerli ol yoksa şu arkamdaki bıçağı sana saplarım.
Tamam tamam ben Fenerliyim. Yaşasın Fener. Aferin. Şimdi geç kaleye. Top benden başlayacak. Geç lan kaleye. <laughs> İlla futbol oynatıyor ya. Bıktım senden adam. Ne diyorsun lan sen? E, futbolu çok severim dedim. Hı, aferin. Şimdi gol. Ejderha geliyor. Ejderha geliyor. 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 Don. Atamadım dur. Ah bıçak ayağıma değdi. Penaltı, penaltı oynamayı bilmiyor daha penaltı. Hayır ne penaltısı ya, ben öyle bakıyordum ya. Tamam öyle olsun hadi. Evet, ejderha gol. Gol atamıyor. Lan bu top nasıl oynanıyordu ya? Dur bekle. Şimdi gol atacak. Ejderha geliyor. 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 Ve gol. Gol. Gördün mü? Ya kesin goldür ya. Al şunu. Allah Allah. Oynamayı bilmiyor daha. Ben senden iyi biliyorum. Sessiz ol. Öf bıktım ya. Futbolda oynamak istemiyorum. O zaman oynamayacağım. Evet oynamayacağım. Yahoo! Oturalım azıcık ya. Yere oturacağım ben. Hop şöyle. Bıçağı da çekelim. Ejderha meyvesi ye birazcık. Sağlıklı sağlıklı. Yam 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 yam. Bana da ver ya, açım. Al al. Kıskanıyor ya, şuna bak. Çay içelim birazcık da. Tamamdır, çayım doldu. Al sen iç önce çayını. Sonra ben içeyim çayımı. Lan çaydanlık devriliyor. Lan çaydanlık kırıldı. Neyse bizi burada kimse bulamaz. Hmm. Hangi iksiri atacaktık ya bu bizi kazana? Mor iksiri abi, mor, mor iksiri atacaksın. Hmm, tamam. Korumalarımız da zaten orada çalışıyor. Eğer bir şey olursa seni yok edeceğiz. Ne? Yani Arda ve Hüseyin bizim yerimizi bulduğunda beni yok mu edeceksin? Evet. Tam da öyle yapacağım. Hayır ya sen çok kötüsün. Ama beni bulacaklar yoksa. <laughs> Senden tiskiniyorum adam. Hmm, mor iksiri atıyorum o zaman. At at kanka. Attım.
Tamamdır. Mavi iksiri de atacaktım değil mi? Evet kanka evet. Havaya niye atıyorsun kanka? Havalı giriş yapayım dedim ya. Oldu mu ama bilmiyorum. Tamam olmuş, gördün mü? Gol! Bu arada bizim patron futbol oynamayı bilmiyormuş ha. Ne? Nereden duydun be? Patron, patronla ben bir kere oynadım, oynayamıyor. Ha kötü o zaman, kötü. Biz neden burada çalışıyorsak bıktım ben bu adamdan. Vallahi ben de bıktım ya. Muzaffer uyudu geri zekalı. Neyse ben de şurada biraz dinleneyim ya. Sıkıldım, şu bıçağı çek kafama değerse korumalardan bilirim. Öf, çok yavaş modda gidiyoruz ya. Aynen, birazcık hızlandırayım mı? Hızlandır ya şu tankı. Tamam tamam. Merak etme sen. Şimdi birazdan hızlandırıyorum. Hızlandı. Evet. Aa! Tankı gitti, neyse arkasından koşarız biz. Aynen aynen. Lan biz bir yere geldik. Aynen aynen. Hmm. Çok güzel yatıyorum be. Lan Muzaffer burada. Yemin et. Yemin ederim Muzaffer burada. Ne? Çabuk Muzaffer'i kurtarmalıyız. Çabuk olmalıyız aynen. Gizli gizli şu eve girelim. Şunu kır. Şunu da kır. Tamam. Şunu da kır. Tamamdır. Bak Muzaffer orada. <gasps> Yemin ederim orada. Muzaffer'i çabuk uyandır. Tamam uyandırıyorum, sessizce girelim içeriye. Uyuyor zaten. <gasps> Bu doktor. Yemin et doktor mu? Aynen yemin ederim doktor. Ha, Muzaffer'i iyileştiren doktor var ya o. <gasps> Doktorlara, polislere acil bildirmeliyiz. Aynen aynen. Tamamdır, Muzaffer'i aldık, hadi gidebiliriz. Tamam hadi gidelim, çabuk hızlı. Çabuk çabuk uyanmak üzere. Ne oluyor lan burada? Lan Muzaffer! Kaç! Doktor bey, aman doktor bey diyorum. Ay teşekkür ederim Arda ve Hüseyin ve polis abi. Tamamdır polis abi. Ee, arkadaşımızı bulduk. Tankı getirdik. Üstümüzü çıkardık, size geri verdik. Tamam, bize araba vereceksiniz. Ee, dur dur yavaş ya. Araba falan ne oluyor kardeşim? Evet. Şimdi kim kaçırmış bu e, ismi neydi kızım? Ben Muzaffer. Evet, Muzaffer'i kim kaçırmış onu bir söyleyin. Ya valla komutanım. Şimdi biz çölde geziniyorduk, su falan arıyorduk. İşte orada bir tane pas, pasta bulduk. Pasta zehirliymiş, ben de yedim.
İşte ondan sonra doktora falan gittik. Ejderha diye bir tane doktor var. İşte oraya gittim. İyileştirdi beni sağ olsun. Ama beni sonra kaçırdı. Yani ben parkta oynarken kaçırdı beni. Ağacın arkasına saklanmış. Sinsi sinsi evine çağırdı beni. Sonra beni hapsetti orada. Ejderha diye bir isimli. Hmm, ben araştıracağım bu isimliyi. Ben araştıracağım. Yeni yeni planları olabilir. Siz dikkatli olun. Evinize gidin. Sakın çıkmayın. Gizli gizli şeyler yapın. Ben sürekli evinizin önünde falan devreye atacağım. Yeni arabanız şurada. Polisler gösterin şunlara. Evet, artık bu yeni araba sizin. Çok güzel. Aynen, çok güzel. Evimize gidelim haydi. Teşekkür ederiz komiserim. Çok teşekkür ederim size. Asıl ben teşekkür ederim. Şimdi sizin sayenizde gizli ajansın kim olduğunu biliyoruz. Yaşasın, yeni arabamız var. Oley. Sağ olun. Şimdi biz bunu araştırırız. Siz merak etmeyin. Yuhu, arabamla gezinmek için çok çok heyecanlıyım. Hayır, kaçtılar. Hayır. Lan, buraya gelin çabuk korumalar. Efendim patronumuz. Görmediniz mi lan? Muzaffer Hanım'ı alıp kaçtılar. Benden aldılar onu. Benden aldılar. Şimdi size ne yapayım ha? Görmediniz mi? Ben uykudan uyandım, siz görmediniz. Yazıklar olsun. Puh size. Sizin bir korumalar. Ya bir gidin gözümün önünden ya. Ya bir gidin ya. Sizin yüzünüzden. Var ya, sizin yüzünüzden. Alın lan size. Hayır patronum, özür dileriz. Özrünüz kabul değil. Alın size. Allah Allah ya. Beni çok sinir ettiniz. Bedelini ödediniz. Sizin gibi korumalığa ben bedelini ödediniz. Benim gizli sığınağım darmaduman oldu. Başlarım ben böyle laboratuvara. Başlarım. Neyse. Yeni bir planlar yapmam lazım. Ama Muzaffer'i geri almam lazım. Çok iyi bir plan lazım. Şimdi polisler peşimde. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere üçüncü bölümü yayınladım. Diğer bir, iki, üçü izlemediyseniz Muzaffer'in nasıl kaçırıldığını görebilirsiniz. Şimdi bakalım Ejderhanın bir sonraki planları ne olacak? Korumalarını falan her kesti gördüğünüz gibi. Ve Arda, Hüseyin ve Muzaffer'in evi nasıl bir yer olacak? Yeni arabalarıyla nasıl gezecekler? Onu da merak ediyoruz. Lan Arda ve Hüseyin yok. Neyse. Onları bir sonraki sefer koyarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölüm gelecektir. Bakalım Ejderhanın bir sonraki planları ne olacak? Hoşça kalın. Kanalıma abone olduysanız bay bay.